Selam. Arkadaşlar ve düşmanlar, LoL yerler videosuna hepiniz hoş geldiniz efendim. Mükemmel, çarpıcı, eğlenceli bir maçla sizlerle beraberiz. Biliyorum bana çok kızacaksınız. Abi artık Yasuo oyna, abi artık Yasuo oyna, Yasuo oynamayacak mısın? Lütfen artık Yasuo oyna, Yasuo oynamanı istiyorum diye çok fazla mesaj yolluyorsunuz biliyorum. Ama arkadaşlar Demir üçte, Demir dörtte, Demir ikide bu liglerde Yasuo almak gerçekten dünyanın en zor işlerinden bir tanesi arkadaşlar. Böyle bir durum söz konusu. Çok üzgünüm. Ee, o yüzden bugün tekrardan Master Yi ile e, Sejuani kardeşimize ufak böyle bir çıldırtma yapmak kararı vazifesi almış bulunmaktayım arkadaşlarım, anladınız mı? Hoş geldiniz. Bakalım oyunun ilk redine ne yapacağız? Hadi bin atına git oğlum. Şşş. Sana göre değil oğlum buralar. Allah senin belanı versin ya, ne biçim insansın. <laughs> Cidden bunu yazdım bilmiyorum ya, neyse tamam. Eğitici, öğretici, anlatıcı ee, ve sizler için güzel bir Master Yi ve <laughs> videosu çekeceğim inşallah arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bakın kırılıyorum. Bu videoya like atmayı, kanala abone olmayı, video beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı unutmayalım arkadaşlar ya. Sizi çok seviyorum. Benim için bu kıyağı yaparsanız gerçekten çok mutlu olurum kardeşlerim. Çok teşekkür ederim şimdiden. İtem almadan da Yasuo'yu tokatlayabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Çünkü Yasuo oyunun ilk safhalarında çok kırılgan bir şampuan olduğu için. Gördüğünüz gibi şimdi ölecek mesela. Gördüğünüz gibi. Ama yok tamam, öldürmeyelim, yazık. Gel gel gel. Tamam kıyamam. Bu sefer bu sefer değil Yasuo. Not that time. Ya da not this time. Not not neyse, Allahu Ekber. Şimdi arkadaşlar discord nokta g g slash Hazreti Yasuo adresinden Discord'umuza katılabilirsiniz. Onun dışında her gün saat yirmi otuzda dlive nokta t v slash Hazreti Yasuo adresinde canlı yayında oluyorum ve bu görmüş olduğunuz muziplikleri canlı yayında yapıyorum. Demir Ligi'ni çok seviyorum. Ee, gelirseniz ve canlı yayınlarda beni yalnız bırakmazsanız gerçekten çok mutlu olurum. Artı canlı yayınlarımda e, R P çekilişi de oluyor. Bugünlük olmayacak tabii canlı yayınımız ama ve lakin sizin gelmenizi, sizlerin gelmesini gerçekten çok isterim arkadaşlar. Neyse, onun dışında Instagram profilimde on bin lira değerinde bir gaming P C çekilişimiz var. Ee, şöyle belirteyim. Biliyorsunuz. Ee, şu an son postumda ve açıklanmasına bir veya iki gün kaldı. Ee, tam olarak hatırlamıyorum, postta yazıyordu aslında ama şu an hatırlayamadım çok arkadaşlar. O yüzden gidip çekilişe katılabilirsiniz. Çok mutlu olurum. Başka söyleyeceklerim herhalde bu, bu, bunlarla sınırlı diye tahmin ediyorum.
Öyle bir kardeşimizi bir keselim. <laughs> Adamı kesiliyor ulan ya. Red gitti mi ona şimdi? Yok gitmedi. O da öldü, ben de öldüm. Şimdi bak neden bana küfür ediyorlar? Ben, ben bunu anlayamıyorum ya. Ben Hazreti Yasuo'yum kardeşim. Senin oturma organını ben taşıyacağım. Neden kanık? Enter. Tamam. <laughs> Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar, masum.
Bana bak bana, o dişleri var ya, dişleri anneannenle buluştururum seni kardeşim benim.
Kanka adam red'i çalıp topa çıktı. Sen nesini sorguluyorsun? Masum. Arkadaşlar söz veriyorum size, bir sonraki videomda Yasuo oynayacağım. Yani Allah'ın izni peygamberin kalbiyle, ka, e, kavliyle inşallah. Çünkü ben ne zaman bir şeyi yapacağım, bir şeyi ne zaman edeceğim desem olmuyor arkadaşlar. Allah nasip etmiyor. Ne derler? Bir şeyi çok isterseniz olmaz arkadaşlar. Bu karı kızda da böyledir bilirsiniz. Eğer bir gacıyı çok isterseniz olmaz ama o gacıyı istemezseniz sizin peşinizden koşar. Ama bu böyle değil midir arkadaşlar? Kaçan kovalanır. Her zaman hayatta bu bu şekilde ilerlememiş midir bugüne kadar? Bir şeyi kovalarsınız asla olmaz ama o sizi kovalar, siz de onu kovalamazsınız. Yani bu hiçbir şekilde yazılı olmayan bir kuraldır diye tahmin ediyorum ben. Her zaman her yerde bu böyledir ya. Şu kardeşimizi bir Allah'ın izniyle keselim. Aynen kanki, bak bakayım ben orada mıyım? Aynen kanka. Yine Q kaçırdı, gördünüz mü? Mouse. Ya of ya, beni orada kesmemen gerekiyordu. Neyse neyse. <laughs> Adamların ormancısını bir kere kestik, o bize yeter. Şimdi Dora'nın kılıcını artık alabiliriz. Yani al, alsak fena olmaz diye tahmin ediyorum. <laughs> Yasuo çok üzüleceksin. Ooo, farmımız yirmi artı on bir. Bu arada bir sonraki videoya şeyle geleceğim. Ee, kızgın arılı ve üzgün arılı tişörtümle geleceğim. Lord tişörtten Murat abim bastıracak benim için. Üzgün arı olacak böyle burada arkadaşlar. Üzgün arı mı olsun, kızgın arı mı olsun yoksa azgın arı mı olsun? Siz karar verin kıymetli kardeşlerim. Hangi arıyı bastırmamı istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz bu arada. Bu akşam yayın olmayacağı için çok üzgünüm arkadaşlar. Bu akşam söz verdiğim bir arkadaşımın ufak bir işim var. Ee, onun dışında çekmemi istediğiniz bir seri veya şampiyon varsa tekrar söylüyorum, yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ben genellikle aynı şampuanları oynadığım için ben League of Legends'ı Katarina, Master Yasuo, Garen Jhin için oynuyorum arkadaşlar. Diğer şampiyonları mesela örnek veriyorum, hayatım boyunca hiç elime almadığım bile şampiyonlar var. Mesela Elise bir kere bile oynamadım. Bakın bir kere diyorum size. Bir gün Elise'i yanlışlıkla satın aldım ben bundan dört sene önce falan main account'umda. Ve hala durur mesela. Asla bir kere ya denemek için bile oynamadım arkadaşlar. League of Legends benim için beş şampiyondan oluşuyor. Ötesi hiçbir zaman olmadı. Olacağını da çok zannetmiyorum. Düşünmüyorum. Bu arada haberiniz olsun. Şimdi bu kardeşimizin red'i var mı? Var. Red'i çıkmış. Seju, Sejuani kardeşimizin. Gidelim bir red'ine bir selam verelim. Sejuani reis zaten ölmüş galiba. Gömeni yok muhtemelen.
Mide, aslında bir şey diyeceğim. Mide gidip İrelia'yı kesip ondan sonra Red'e de gidebiliriz biliyor musunuz? İrelia'yı kesmek çok zor olmasa gerek diye tahmin ediyorum. Görmüş olduğun gibi. Al bakayım. Ne oldu şimdi o yaptığın hareket kardeşim? Yakıştı mı sana? <laughs>
Galiba Red'in gidiyor kardeşim benim.
Sejuani gel kanka, salacağım sana söz. Gel. Salacağım. Tamam güzel. Aldığımıza göre hemen base. <laughs> Ne yazacak çok merak ediyorum. Daha bir şey yazmadı ama yazarsa gerçekten çok mutlu olurum. Şimdi gidip mavi salırız. Ha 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 inanılmaz komiksin. Teşekkür ederim. Bilelim teveccühün. Tamam. Anne. <laughs> Ama bunu dediğin için mavini de çalacağım be, be kardeş. Sana hiç böyle sana hiç böyle terbiyesiz ahlaksız kelimeler yakışıyor mu kardeşim benim? Hadi git krompunu çal şimdi. Ayıp, ayıp, ayıp ulan ayıp. Ben hiç senin ailevi bir değerini götünden sokuyor muyum? Ayıp ediyorsun kardeşim. <laughs> Yasuo hoş geldin kardeş. Sen baba bahçeyi boş buldun galiba. He? He reis? Şimdi gelelim biraz kardeşimize bir kule altı dikiş dikiş ee, gösterisi yapalım isterseniz.
Dikiş Plus activated.
Kardeşimizin önce bir pasifini alalım. Gergin görünüşlü Yasuo konuş. <laughs> Aynen kardeşim benim. Üf. Kardeşim benim. Neyse bir, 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 bir kulenin altınlarını bir alalım sana. Sonra döneceğiz kardeşim benim. Ama önce öncelikle şu kamerayı bir düzeltsek güzel olur. Ulan bu kameraya da o kadar para verdim zamanında. Kırıp döküyorum birader, üzülüyorum ya. Aa altı level olmuş reis. Dalsana bana bir kanki. Çok merak ediyorum ne olacak bana dalınca. Aynen kanka, aynen kanka. <laughs> Tamam güzel. Yasuo bir daha gelirse keseyim mi ister misiniz arkadaşlar? Ne dersiniz bu işe? Ben ben fitim. Master. Efendim. İre, ire ne ire birader.
Yasuo kardeşim, bu benden sana girse şey pardon, özür, özür dilerim. Ge- gelsin diyecektim arkadaşlar, bir saniye. Şunu bir alalım. Şurayı bir alalım. Şunu bir alalım. İrelia kardeşim muhtemelen hala orada. Ulan ya telif yersek şimdi, he? Ya diğer şeyi yersek arkadaşlar. Kardeşimizin redine kaç dakika kalmış? Bir dakika dört saniye. Neyse tamam. Gelmeden önce çarpımızı saklayalım. Hatta iki tane çarpımız olursa çok mükemmel olur arkadaşlar. Bu arada Bu arada chat lütfen. Millet aç aç like. Zeytini kafa atıyoruz arkadaşlar. Biz zeytini dört kişi yiyoruz. Kurbanda zeytine gireceğiz. Videoya like atın, teşekkür ederim. Ya böyle alengirli hareketler bana sökmez Yasuo ya. Vallahi bak kardeşim, manyak olursun. Hazreti Yasuo ya bak, yapılmaz kanka böyle hareket. <laughs> Bir milyon dalgası daha edip ondan sonra red'e doğru böyle usulca ilerlersek eğer çok zarar. Annemden geliyordu bu ses en son. Tamam neyse, şimdi şu farmları da alıp ondan sonra basa atabiliriz arkadaşlar. Yasuo kardeşim gelip eğer beni bir, bir kez daha e, kesmeye çalışırsa biz gereken cevabı on beş Temmuz'da veririz Yasuo kardeşime. Hadi bakalım. Basa atılıyor. Şimdi. Ne oldu İrelia? Kardeşim Red'in orada nöbet tutuyor. Reis. Toman, komando tugayı mı lan bura? Ha, Red'in başında tutuyor nöbeti birader. Şşş.
Beri bak beri Fako. Lan sen var ya.
Neyse tamam, şimdi küfür yok, küfür yok. Sarı dolar. Arkadaşlar sarı dolar. Eğer videolarda sarı dolar yersem bak kanalı toparlayamam birader. Bak vallahi toparlayamam. Yoksa ben çok sizden daha çok istiyorum böyle yapayım demeyi yani, biliyorsunuz. Sejuani gel kardeşim benim, red var burada. <laughs> Almayacağım mı reis? <laughs> Tamam özür dilerim. Pardon arkadaşlar. <laughs> Reis'in mavisi de var. <laughs> Bir ümitle öyle kardeşimiz bekliyor. Ulan var ya yemin ediyorum adamın hayalleri kırıldı be birader. Ne haber Sejo Anani. Anani miydi? Aganigi Aganigi neyse işte. <laughs> Şu Master oyun kazanacak. Kazanacağım tabii oğlum. altı iki. <laughs> Gerizekalı. Tamam şimdi maviyi alalım. Ses kes.
Kes yoksa anneannenin takma dişlerini beyaza boyarım kardeş.
Burada sarı dolar yazmazlar inşallah. Sonuç itibariyle çok ucuza boya badana Selim Usta dedik. Herhangi bir e, cinsel münasebet içeren herhangi içerikli bir küfür veya e, oturma organı ile alakalı bir kelimeden bahsetmedik çok sayın kıymetli oturma organına küfür sever kardeşlerim, değil mi? Doğru bilgi. <laughs> Şunu yazana kadar üç tane farm kesen hem vatana millete hem Sihirdar Vadisi'ne muhtar olurdun ama. <laughs> Nasıl? Tamam şimdi Yasuo kardeş nerede? Yasuo kardeşim. Biz statik hançeri ortalama şöyle dokuz yüz yirmi üç gün önce falan kasıyordu, iki sezon önce yani. Bu arada ayağıma red getirdiğin için sağ ol. Sayın Overlock makinesi Yasuo kardeşim benim. Anladın mı? Eyvallah, eksik olma. Şöyle bir şu kuleyi alalım artık ya. Alalım artık kuleyi değil mi biraderler? Şu Guinsoo'yu da alabilsek sarar aslında ama Guinsoo'dan başka o ne lan? Yasuo'nun zıplatma sesi geldi. Nasıl oldu ben onu anlamadım. Şu kardeşimizi bir Aynen kanki Leytan benim canım hayatımın anlamı. Kendimi bir anda Adnan Oktar gibi hissettim. Bir de Adnan e, Adnan Şenses gibi hissettim. Şimdi arkadaşlar Yasuo kardeşimiz bir daha geldiğine göre bir kez daha kesebiliriz diye tahmin ediyor. Kanka ulti niye atmadın orada? Artık o kadar mı kestin ümit? <laughs> İrelia sen neredesin kardeşim? Burada
Sekiz var, sekiz, sekiz.
Parti var. Özür dilerim. Pa- pa- Pardon özür dilerim. <laughs> Bunu söylemesem olmazdı be biraderim. Aynen kanka. Bir bak bakayım şu koş şuraları bir kontrol et, ben orada mıyım? Master'a bak. <laughs> Pentakill! F F. Güzel saatlik çene. <laughs> Güzel saatlik çene. Alsaydım birader. Ben sana Master'ı almadım diyorum. Masum. Kardeşimin redine bir dakika ver. F F verin please. <laughs> F F de ver ya oğlum, çok eğlendim lan bu maç. Allah kahretsin. Keşke bunun gibi birkaç tane daha maç atabilsem ya. Oğlum ya. Dünyanın en eğlenceli ligi demirdir birader. Ben şu oyunda Silver'dan sonrası böyle burnu havada sik kırıklarıyla uğraşmak istemiyorum artık. <laughs> Bu ligde oynamayı çok seviyorum. Benim asıl hesabımın ligi şu anda Elmas sekiz arkadaşlar. Pardon size. Ee, en son Elmas dörttü. Sonra Plat bir oldu. Sonra Plat iki oldu. Sonra Plat üç oldu. <laughs> İnaktiflikten düşüyor böyle. Artık nereye kadar gider bilmiyorum. Böyle giderse iki seneye karbonhidrat kümeye falan düşer diye tahmin ediyorum. Bakalım. Yasuo rap feed. Yasuo feedlemedi oğlum. Yasuo'nun hiçbir suçu günahı yok aslında da işte. <laughs> Neredesin? Kayın kardeşim. Kayın. Kayın burada mısın? Oha. Devreye girdi. Guinsoo devreye girdi. Şimdi daha kolay kesebiliriz kardeşlerimizi. Toptan yardık, şimdi de midden yarak arkadaşlar. <laughs> Ulan ne yapıyorsun oğlum? Sen şapşık mısın? Kule bana vurmadı değil mi daha? İyi, güzel güzel güzel. güzel. İkinci pentayı mı vereceksiniz? İkinci baharı yaşıyoruz gençler. <laughs> Allah kahretsin. Pentaya doyamadık. Abi diyorum pentaya doyamadık ya. <laughs> Geliyorlar gidiyorlar penta diyorum. Geliyorlar gidiyorlar. Ben Sejuani kardeşimize bir R P hediye edelim. Değil mi? Evet arkadaşlar şöyle bir, evet bu bir videoydu. Bugün Hazreti Yasuo kanalında yayınlanacak arkadaşlar. Seju kardeşim bin yedi yüz seksen R P kazandı benden.
Sejuani kardeşimize ekleyelim. Ona da bin yedi yüz seksen R P verelim sabrından ötürü. Arkadaşlar izlediğiniz ve baktığınız için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Eğer dediklerimi yaparsanız, Discord'uma katılırsanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Onun dışında her gün saat bugün hariç yirmi otuzda dlive nokta tv slash Hazreti Yasuo adresinde canlı yayındayım. Şu an Instagram'da son postumda on bin liralık bir bilgisayar gaming P C çekilişimiz var. Ona katılmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Baş tacısınız.